Selam arkadaşlar. Bu konumuzda programsız komutlar ile yazdığımız kelime kaç karakter, kaç cümle, kaç satır nasıl saydırabiliriz bunu göstereceğim. Herhangi bir programa ihtiyaç duymadan komutlarla sözcük sayımı yapabiliriz. Bunun için PowerShell veya PowerShell I S E'yi yönetici olarak açalım. Arama butonuna PowerShell veya PowerShell I S E yazalım ve yönetici olarak çalıştıralım. PowerShell veya PowerShell I S E penceresi açıldığı zaman klavyeden tırnak açıp kapatalım. Bu tırnaklar içerisine saydıracağımız cümleyi yaz, yazabiliriz veya herhangi bir yerden kopyala yapıştır yaparak da saydıracağımız cümleyi ekleyebiliriz. Tamamen size kalmış. Örneğin ben bu kısma kendim yazmak istiyorum. Siz yazmak istemiyorsanız herhangi bir yerden kopyala yapıştır yaparak da saydırma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Cümlemizi yazdıktan sonra veya kopyaladıktan sonra boşluk, dik çizgi, dik çizgi, boşluk, measure, tire object, boşluk, tire line, boşluk, tire word, tire karakter yazıp enter tuşuna bastığımız zaman bu cümlenin kaç kelime, kaç karakter ve kaç satır olduğunu gösterecektir. Cümlemizin bir satır olduğu gözüküyor. Zaten bir satır yazmıştık. sekiz tane kelime varmış. Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane kelime ve altmış tane karakter olduğunu görüyoruz. Bu tırnaklar içerisine dilediğimiz uzunlukta cümle yazabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ben kısa bir cümle yazdım. Normalde bu saydırma işlemini kullanıcılar Word, Excel gibi programlarda yapma, yapmaktadırlar. Hemen bunu da kısaca göstereyim. Herhangi bir Word, Excel dosyasını açtığımız zaman PowerShell'de yazdığımız cümlenin aynısını bu kısma kopyalayıp yapıştıralım. Bakalım doğru sayma işlemini gerçekleştirmiş mi? Burada dikkat etmeniz gereken, boşluklar varsa bunu silmeniz gerekir. Boşluklar da sayıyor. Bunu belirteyim. Kontrol V ile bu kısma yapıştıralım. Bu kısma gelelim. Eğer boşluk varsa backspace tuşuyla silin. Çünkü burada boşluğu da saymaktadır. Seçili iken buradan Review sekmesine gelelim. Yani Türkçe anlamı gözden geçir. Buradan sözcük sayma seçeneğine tıklayalım. Bakın sekiz kelime, altmış bir karakter, bir tane satır gösteriyor. Neden altmış bir tane karakter gösterdi? Belirttiğim gibi bu kısımda boşluk varsa silmeniz gerekir.
Tekrardan saydırma işlemini yapalım. Gördüğünüz gibi şimdi tam sayma işlemini gerçekleştirdi. altmış tane karakter var. sekiz tane cümle var. Bir tane satır var. Hemen buradan kontrol edelim. altmış tane karakter var. sekiz tane cümle, bir tane satır olduğunu görüyoruz. Her kullanıcının bilgisayarında Word, Excel gibi uygulamalar yüklü olmayabilir. Bu şekilde bu verdiğim komutlarla kaç karakter, kaç cümle, kaç satır sorgulama işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Bir eğitim videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.